Merhabalar. Bugün lokma yapacağım ama öncelikle lokmamın şerbetini hazırlayacağım ve soğumasını sağlayacağım. üç su bardağı şekerim var. üç su bardağı şekerime üç su bardağı suyumu ilave edeceğim. Ocağımda kaynamaya bırakacağım ve kaynadıktan sonra yaklaşık bir on beş yirmi dakika koyulaşmasını sağlayacağım. Lokmamın hamurunda iki su bardağı ılık suyum var. Ilık suyumun içerisine ılık suyumun içerisine üç yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru maya ilave edeceğim. Kuru mayanız yoksa yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Şekerlerimi eriteceğim ve unumu ekleyeceğim. Çay kaşığının ucuyla tuzumu da ilave ettikten sonra unumu ilave edeceğim. üç su bardağı tam lokma kıvamında. Yani ne çok sert ne aşırı yumuşak. Şimdi mayalanması için yaklaşık bir yarım saat kırk dakika ağzını kapatacağım ve mayalanması için bekleyeceğim. Hamurumu yaklaşık kırk dakika mayaladım. Kabardı. İsterseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Elinizle karıştırıp sıkacaksanız elimizi biraz yağ batırdığımızda çok kolay bir şekilde hamurumuzu elimize alabiliriz. İsterseniz şu şekilde alıp kaşıkla sıkıp sıkıp atabiliriz. Ama ben biraz daha kolay yapacağım bugün. Hamurumu sıkma torbasına koyacağım. Kaşığımı yağa batırdım. Sıkma torbası olarak ben şöyle kalın bir poşet kullanacağım. Ama poşetiniz yoksa buzdolabı poşette kullanabilirsiniz ama biraz dikkatli sıkın. Çünkü onlar daha ince. Varsa bu şekilde kalın bir poşet çok daha rahat, çok daha rahat olur. Poşetimi çukur bir kaba yerleştirdim.
Yağlı kaşığımla hamurumu iterek poşetime dolduracağım. Hamurumu poşetime doldurdum. Poşetimin ucunu yarım santim keseceğim. Küçük küçük lokmalar yapacağım çünkü. Ben yağımın altını açtım. Yağım ısınmaya başladı. Biraz ısındıktan sonra lokmalarımı kızartırken altını ortaya alacağım. Yani çok aşırı harlı ateşte kızartmayacağım. Yavaş yavaş içi pişerek kızaracaklar. Yağım kızarırken ben de hamurumun ucunu keseceğim. Şöyle küçük bir kesik atacağım. Hamurum hemen çıktı. Hatta bir tane deneyeyim. Acaba kıvamı oldu mu diye. Şu anda yağım daha çok kızmadığı için biraz daha bekleyeceğim. İçine attığım lokma parçam kızarmaya başladı. Ben de artık lokmalarımı sıkacağım ama şu anda tenceremin ayarını biraz kısacağım. Yani çok o harlı halini azaltacağım. Biraz kıstım tenceremin altını. Hamurumu keseceğim ama ondan önce yanımda duran yağlı bardağıma bıçağımı batıracağım. Ara ara bıçağımı yağlayacağım. Çünkü bıçağımı yağlamazsam hamurlarım bıçağıma yapışacak. Bundan sonrası size kalmış, istediğiniz büyüklükte. Ben şu anda küçük küçük yapıyorum çünkü kabaracaklar. Yağımın altını kıstığımı da hatırlatırım. Arada makasımı yine yağa batıracağım. Evet, biraz sıkıyorum. İstediğim miktar gelince de makasımla kesiyorum.
Emin olun gözünüzde büyüttüğünüz kadar zahmetli değil. Evet, küçük küçük şişmeye başladılar. Lokmalarımı şerbetlerine attım. Hemen şerbetten çıkarmayacağım. Yani şöyle en az bir on on beş saniye çevirin, şerbetlerini çeksinler. Hatta bir iki tanesinin tadına bakın. Çok hızlı bir şekilde çıkarırsanız şerbetlerini çekmeyebilirler. Lokmalarımı yağlı tencereme keserken tenceremin altını kısıyorum. Yavaş yavaş lokmalarımı yağlı tencereme koyuyorum. Ondan sonra altını biraz daha açıyorum. Evet, artık şerbetlerini çektiler. Şerbetinizi önceden hazırlayın. Hamurunuzu mayalayın. Size sadece kızartması kalacak. Emin olun emeğinize değecek bir lezzet. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.